Elazığ'da Kurban Bayramı arefesinde mezarlıklarda ziyaretçi yoğunluğu yaşandı. Belediye tarafından da vatandaşlara ücretsiz fidan dağıtımı yapıldı. Asri Mezarlığı başta olmak üzere ildeki tüm mezarlıklar arefe zamanı en yoğun günlerinden birini yaşadı. Sabah erken saatlerde başlayan mezarlık ziyareti gün boyu devam etti. Belediye tarafından da ziyarete gelenler için fidan dağıtımı yapıldı. Yakınlarının mezarlarını ziyaret etmek için gelen birçok vatandaş mezar başlarında Kur'an-ı Kerim okuyup dua etti.
Benim kardeşim vefat etti. Ona geldik. Bir de kuzenim, çimenime geldik işte. Yani onların bu saatten sonra bizim dualarımıza ihtiyaçları var. Bugünü böyle paylaşmaya geldik. Onlarla birlikte olmaya geldik. Şimdi çocuklarımıza işte aşılıyoruz. Hani onlar da gelsinler. Biz öldüğümüzde onlar da gelsinler. Bizim mezarımızı ziyaret etsinler.
Arefe günü benim eşim yatıyor, babam yatıyor, annem yatıyor. Dayılarım, amcalarım buradalar hepsi. Ben onları ziyaret etmeye geldim. Ta İstanbul'da bunlara selam getirdim.